Diyanet'in bir fetvası var, daha var. Aşı orucu bozmaz diyorlar. Burada bir tartışma da var aslında. Bir takım e, ta, kesimlerde diyor ki hayır bozar. Siz ne diyorsunuz?
Yani şimdi aşı orucu bozmuyor. Ben Diyanet'ten evvel ben onu tweet attım. Ee, şeyde. Ee, şöyle, yani o arada Diyanet'in ne diyeceğini ne demeyeceğini bilmiyorum ama bilmiyordum. Fakat ben fıkıhtan e, istişarelerimi yaptım fıkha göre. E, çünkü aşının ciddiyeti var, önemi var. İş ölümcül. E, adam da sana iftardan sonra e, gel aşını yapayım demiyorsa. E, zaten gündüzleri bile şeyler, anormallikler var. Kimin sözünde durmuş, kimin vaktinde gitmiyor, aşı boşa gidiyor falan. Bu kadar kargaşa var. E şimdi sen bir de vaktinde verilen vakitte gitmesen veya oruçluyum dersen. Yani e, İmam Ebu Yusuf'a göre, yani Hanefi mezhebinde zaten müçtehitler, ümmetimin ihtilafı rahmettir. E, bu hadisin manası burada tezahür ediyor. Mezhep farklılıklarının e, böyle Hanefi, Şafii gibi bunlar birbirleriyle savaşmaz ama sıkışıklık olduğu zaman birbirinden fetva alırlar.
Bu anlattığı çok doğru, müçtehitlerin ihtilafı ümmet için rahmettir ama olmayan bir fetva için bunu ön plana çıkartıp diş dolgusu meselesinde Maliki'yi taklit etmek gerekir dediğimizde kabul etmemek insafa sığmaz. Kendi içinde tenakuslarla dolu bir hoca. İmamı Ebu Yusuf'a isnat ettiği, olmayan fetvanın detaylarını videonun sonuna kadar izleme sabrı gösterirseniz, yakinen anlamış olacaksınız.
E, dışarıdan enjekte edilen şey e, vücudu besleyen, yani takviye eden, güçlendiren ne, ne olabilir? Vitamin, gıda içerikli iğneler olabilir. Veya vücuda keyif veren bir şey ise bu iğneler orucu bozar.
Evet.
Yani iğnede, vücuda giren bu iğnenin içeriğini de ne yapmak lazım?
Onun muhtevası da önemli.
Dikkat.
Böyle bir ayrım hiçbir fıkıh kitabında yazmaz.
Oruçluyken iğne vurdurmanın orucu bozup bozmaması Hanefi müçtehit imamları arasında ihtilaflıdır.
Bu hocanın dediği gibi bir içtihat farklılığı var ama birazdan anlatınca göreceğiniz gibi bu ihtilaf iğne vurma hususunda değil.
Ebu Hanife Hazretlerine göre iğne gibi orucu bozar. Ancak Sahibeyn Hazretlerine göre, yani Ebu Yusuf'la İmam Muhammed'e göre orucu bozmayacaktır.
Buradaki yanlış fetvasını anlayabilmek için bazı temel bilgileri bilmek gerekiyor. Doğru hükmü bilmeden yanlış hükmü anlayamayacağımız için bu konuyu biraz açalım. Başta ve gövdedeki yaraya konulan ilacın beyne ve hazım yoluna gittiği iyi biliniyorsa, oruç Hanefi mezhebinin tüm imamlarına göre bozulur. İçeri sızdığı iyi bilinmeyen ilaç katı ise üç imam da bozulmaz dedi. İçeri gittiği iyi bilinmezse, ilaç sıvı ise İmam-ı Azam bozulur dedi. İki imam yani İmamı Ebu Yusuf ve İmamı Muhammed ise rahmetullahi aleyhim ecmain, İçeri gittiği iyi bilinmeyince bozulmaz dedi.
Özetleyecek olursak beyne ve hazım yollarına giden ilaç, Hanefi mezhebinin tüm imamlarına göre katı olsun sıvı olsun bozar. Bozmama durumu, ilacın beyne ve hazım yollarına geçtiğini kesin bilip bilmeme noktasında. İlaç katı ise şüphe varsa zaten hiçbir imama göre bozmaz. İlaç sıvı ise ve şüphe varsa İmamı Ebu Yusuf ve İmamı Muhammed yine bozmaz diye buyuruyor. Saadet-i Ebediye'de diyor ki,
Merakıl Felah şerhinde Tahtavi bunu güzel açıklıyor. Diyor ki, başta ve gövdedeki yaraya konulan ilacın sıvı olsun, katı olsun, beyne ve hazım yoluna gittiği bilinirse oruç bozulur. İçeri gittiği iyi bilinmezse, ilaç sıvı ise İmam-ı Azam bozulur dedi. İki imam ise içeri gittiği iyi bilinmeyince bozulmaz dedi. İçeri sızdığı iyi bilinmeyen ilaç katı ise üç imam da bozulmaz dedi. Bundan anlaşılıyor ki sızdığı iyi bilinen ilaç katı da olsa, sıvı da olsa üç imam da orucu bozar buyurmuştur. Koldan, bacaktan, her yerden deri altına, adaleye iğne ile yapılan aşı, ilaç enjeksiyonlarının orucu bozacağı buradan anlaşılmaktadır.
İmam-ı Azam ile İmameyn arasındaki ihtilafın sebebi nedir? Bu husus, Bedayus Sanayi'de ve Fethül Kadir'de beyan olunmuştur. İmameyn'e göre gayrı tabii menfezden, vücudun doğal olmayan deliğinden giren ilacın hazım yollarına gitmesi şüphelidir. O yüzden şüphe ile orucun bozulmasına cevaz verilmez. Ancak bugün için şırınga ile verilen ilaç ve aşının hazım yollarına gittiği bellidir. Şu halde mesele tabi menfezden girip girmemesi değil, ilacın hazma gidip gitmemesidir. Görüldüğü gibi, Saadet-i Ebediye meseleyi doğru olan tarafıyla ele almıştır. Vücuda konan ve hazma gittiği iyi bilinen bir ilaç, ister tabi menfezden yani yaratılışta bulunan deliklerden girsin, isterse deriden verilmiş olsun, isterse açık yaraya konulmuş olsun, orucu bozar. Şu halde mecbur olmadıkça oruçlu iken iğne, aşı olmamalı. Bunu iftardan sonra yaptırmalıdır. İğne olmak mecburi ise bu özürdür. Oruç bozulur, kaza lazım gelir, günah olmaz.